Merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi yardım şeridini inceleyeceğiz. Yardım şeridine baktığımız zaman e, bu kısa, diğerlerine göre en kısası bu. Ee, burada yardım adı altında yardım, geri bildirim, eğitimi gösterge seçenekler var. Yardıma tıkladığımızda Microsoft'la e, ilgili herhangi bir yardım alabilirsiniz. E, takıldığınız noktaları buradan e, bakarak, mesela animasyonlarla ilgili takıldığım bir nokta var. Mesela tıkladım, animasyon ekleme ile ilgili buradan yardım alabilirsiniz. Geri bildirim var. Bunu daha önce değinmiştim zaten dosya bölümünde. Bir şeyi beğenmediyseniz, bu özelliği beğendiğiniz bir özelliği varsa bunu bildirebilirsiniz. Veya bir şeyi beğenmediyseniz bu beğenmediğiniz özelliği Microsoft'a bildirebilirsiniz. Aynı şekilde bir öneriniz vardır, bir şey ekleme ile ilgili vesaire. Bunları önerilerinizi ekleyerek Microsoft'a gönderebilirsiniz. Hemen yanında eğitimi göster diye bir seçenek var. Burada da PowerPoint eğitimi ile ilgili eğitimler var. Mesela resim ve grafiklere tıkladım. Burada resim ekleme nasıl yapılır diye tıkladığımda bana videolu bir şekilde veya yazılı bir şekilde hangisi işinize geliyorsa, hangisi daha hoşunuza gidiyorsa o şekilde eğitim almanızı sağlıyor. Yardım bölümü bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.